Merhabalar can dostlar. Can Mercane, Yüreğimden Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Mercane Can. 2000 yılından pandemi sürecine başlayana kadar Türk Halk Oyunları antrenörü, dans eğitmeni ve çocuk yogası eğitmenliği yapıyordum. 5 yıl öncesine kadar yaşamım böyle devam etti. 5 yıl öncesi kişisel gelişim alanındaki branşlarıma sayfalar açmaya başladım. O günden şu ana kadar Reiki, Bioenerji, EFT, hipnoz, profesyonel koçluk, profesyonel koçluk bünyesi altında evlilik danışmanlığı, aile danışmanlığı, çift danışmanlığı, öğrenci koçluğu, kişisel gelişim alanında faaliyetlerde bulunuyorum. Grup seanslarımız, bireysel seanslarımız, eğitimlerimiz oluyor, devam ediyor. Şu anda Yıldız Danışmanlık bünyesinde de uzman eğitmen ve kişisel gelişim uzmanı olarak eğitimler veriyorum. Birebir seanslar kabul ediyorum. Yine bütünsel şifa anlamında ücretsiz kurmuş olduğum WhatsApp grubum var. Şu anda haftanın belirli günlerinde 2 ya da 3 defadan az olmamak üzere sürekli şifalanma seansları yapıyorum ve kanalımı açtım. Sizlerin de aboneliklerini bekliyorum. Benimle beraber olmak isteyen tüm can dostlarımızı kanalıma abone olmalarını ve beni takip etmelerini, yorumları doğrultusunda beni ileriye taşımalarını bekliyorum. Bundan inanıyorum ki yüreğimden dokunuşlar yüreğinize dokunacaktır inşallah. Sizlerin o güzel, yüce yüreklerinde engin bir damla olmayı başarabilirim inşallah. Yaşama dair her şey diyorum ben. Evet, eğitmenlik, koçluk, uzmanlık, antrenörlük ve bunun yanı sıra çarşamba günleri Mersin Joker Haber gazetesinde yayımlanan makalelerimi yazıyorum. Yaşama dair her şey diyorum ya. Yaşama dair her şey hakkında konuşabilirim, saatlerce sohbet edebiliriz. İstediğiniz her makaleyi yüreğimden geldiği gibi yazabilirim. Tabii ki eleştirilerimiz olacak. Tabii ki yorumlarımızın arasında kişisel eleştirilerimiz belki de bazen dozunu aşacak. Ara ara hepimiz bunu yapabiliyoruz farkına varmadan. Ama Lütfen birbirimizle beraber olalım. Birbirimizden yürekten dokunuşlarla haberdar olalım. Evet, Reiki, evrensel yaşam enerjisi. Ben bedenimize, iç dünyamıza gizemli yolculuk diyorum. Çünkü şu ana kadar yaptığım çok ağır vakalarda bile gerçekten muhteşem sonuçlarla net olarak sonuçlar elde ettik. Danışanlarım hayata yeniden başladılar, yeniden doğduklarını söyleyenler oluyor. Bu da beni çok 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 mutlu ediyor. Biyoenerji, bedenimizde var olan ama keşfedemediğimiz enerjimizi uzmanlar eşliğinde keşfediyoruz ve bedenimizdeki aslında muhteşemliğin farkına varıyoruz. EFT duygusal özgürleşme tekniği can dostlarım. Duygusal özgürleşme tekniği deyince ne yazık ki birçoğumuzun aklına direkt duygusal anlamda ilişkiler geliyor. Karşı cinsimize duyduğumuz hislerimiz geliyor. Hayır arkadaşlar, geçmişe dair yaşanmışlıklarımızda bizleri aşan, içinden çıkamadığımız sorunlarımız, hastalıklarımız, korkularımız, fobilerimiz, takıntılarımız, endişelerimiz. Aklınıza ne gelir ise gelsin, kesinlikle arkadaşlar EFT tekniğini bir uzmanla eğer ki çalışır iseniz, uzman eşliğindeki bazen bir seansta, bazen birkaç seansta kesin sonuca ulaşıyorsunuz. Hiç korkmayın. Ben derim ki en kısa zamanda kanalıma abone olun ve bana ulaşın. Beraber o EFT'nin eğlenceli, güler yüzlü seanslarıyla tanıştırayım sizleri. Reiki, gizemli iç dünyamıza yolculuğu beraber yaşayalım. Biyoenerji, kendi bedenimizdeki var olan enerjimizin farkına varalım, farkındalığını yaşayalım. Evet, profesyonel koçluk aslında içimizde var olan ama nasıl bir çıkış noktasına varacağımızı bilmediğimiz yolculuğumuz, hayat yolculuğumuz, yaşam yolculuğumuz, geçmişimiz ve geleceğimiz. Bunun, evet, yaşam koçluğu anlamında da arkadaşlar dilediğiniz zaman ben buradayım, bir telefon kadar yakınım. İstediğiniz hangi konu ile alakalı olur ise olsun yol arkadaşlığı yapmaya hazırım. Yeter ki sizler bizleri, beni tercih edin. Ben buradayım, kanalımda olacağım, Instagram sayfamdayım.
Telefonlarımı sürekli paylaşıyorum arkadaşlar. Dilediğiniz zaman hangi konuyla alakalı olursa olsun lütfen aramaktan çekinmeyin. Bu konuştuklarımız, paylaşımlarım, paylaştıklarım, söylemlerim, yaptığım canlı yayınlar sadece bayanlara özel değil arkadaşlar. Yaşama dair her şey. Bayan olmazsa erkek olmaz, bay olmaz, bay olmazsa bayan olmaz. Hepimiz bir anneden bir babadan dünyaya geldik. Bu demektir ki hepimizin birbirimize kesinlikle ve kesinlikle tamamlayıcı anlamda ihtiyacımız var. Bunun bilincinde olur isek yaşam daha kolay olacaktır bizlere. Tabii ki inişlerimiz çıkışlarımız oluyor olacaktır da. Şu pandemi sürecinin bizlere neler öğrettiğini aslında sizlerle uzun uzun tartışmak istiyorum. Bu zamanda birbirimize tahammülü öğrendik. Aslında birbirimizi hiç tanımadığımızı öğrendik. Yeri geldiğinde evet ne kadar zor şartlarda olur ise olsun, işsiz de olsanız, parasız da olsanız bir şekilde yaşama devam ettirebilmek adına mücadele etmeyi öğrendik. Bunlar için evet müteşekkiriz ama bir an önce dua ediyoruz. Artık eski herkesin yüzünün güldüğü günleri görmek istiyorum. Sokakta karşılaştığım küçük, büyük, yaşlı, genç hiç kimsenin yüzünde ben artık o endişe dolu bakışları, gelecek korkusunu görmek istemiyorum, hissetmek istemiyorum. Hepinize beni dinlediğiniz, benimle beraber olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. En kısa zamanda kanalımda canlı yayınlarımla, videolarımla sizlerle beraber olmak için sabırsızlanıyorum. Lütfen sizler de benimle beraber olun efendim. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Huzurla kalın, sevgiyle kalın, hoşgörüyle kalın. Yaşama dair her şey gönlünüzce olsun.